Merhabalar, bugün cihazlarımızla Evet yazılımının entegrasyonunu inceleyeceğiz. Ee, gördüğünüz gibi ultrason cihazımızdan, diğer cihazımızdan tutun, bütün laboratuvar cihazlarımıza kadar burada açık. İsterseniz önce bir hemogram cihazımız için bir istek göndererek başlayalım. Ee, Evet yazılım üzerinden e, bir hayvan sahibimizi arıyoruz. Yunus Büyükballı'dan Momo'ya girelim mesela. Buradan hem laboratuvar geçmişini görebilirim hem de yeni laboratuvar isteği gönderebilirim. PACS için de birazdan bahsedeceğim. E, görüntülemelerimiz için de ultrason ve diğer cihazımız için de buradan istek göndereceğiz. Ben şu anda lab isteği gönderiyorum. Buradan hemogram cihazımı seçtim. Ekle dedim ve kaydet dedim. İstek göndermemiz bu kadar kolay. Yan tarafa gelecek olursak eğer buradan da worklistimize zaten şu anda bizim göndermiş olduğumuz talep düştü. Buradan seçtikten sonra hastamızı OK'ye basıyoruz. Kendisi otomatik olarak atadı. Evet. Hemogram okumasını yaparken isterseniz biz biyokimya için istek gönderelim. Hemen tekrardan buraya lab geçmişinden test grubunda biyokimya cihazımızı seçtim. Buradan VetXpert Comprehensive Diagnosis paneli seçtim. Hepsini ekledim ve kaydet tuşuna bastım. Sonrasında sample teste gelip rotorumuzu yerleştirdik. Şimdi buradan worklist tarafımıza talebimiz gelmişti. OK'ye bastık. Şu anda başarılı bir şekilde eşleştirme tamamlandı. Yine biyokimya cihazımızda testimiz devam ederken bir tane de N T pro B N P için istek göndereceğim. Test grubu olarak buradan. Evet, bu demo sayfamızda biomarker kısmını eklemiştik. Felin N T pro B N P'yi ekle diyerek ekliyorum. Kaydet diyorum. Şu anda cihazımızda standart testi seçip kiti boş haznelerden bir tanesine verdiğimde Şu anda kiti tanımlıyor. Ve bunun kayıt işlemini gerçekleştirirken de worklist'te yine az önce seçtiğim gibi girişimizi gerçekleştirdik. Evet, on beş dakika sonra da buradan bu sonuçları alacağız ve tamamen entegre etmiş durumdayız. Bu işlemler devam ederken biraz da PACS sistemine geçelim. Bu gördüğümüz laboratuvar cihazları dışında PACS e, görüntülerini alırken daha farklı serverlar kullanılıyor. Burada biz PACS geçmişin için yeni dedim. PACS grubu olarak da ultrasondan abdomen bakacağımı varsayıyorum. Kaydet dedim. Ultrasonuma şu anda abdomen talebi geldi. İki kez işlem yapmamak için buradan bir kez de abdomen için röntgen talebi gönderdim. X için de taleplerimiz gönderildi. Hemen cihazımın açılışını gerçekleştiriyorum. Ekranımıza bakacak olursak eğer, ekranımıza zaten gö- gönderdiğimiz talep çoktan düştü. Buradan kedi veya köpek olduğunu sadece seçeceğim. Ve abdomen olduğunu varsayıyorum şu anda. Sadece aslında kediydi ama ben köpek olarak girdim buradan. Start dedim. Şu anda çekim için hazır. Rastgele bir kaset koydum şu anda görüntünün gelmesi için. Cihazımın da yüzde doksanda açılmak üzere. Evet. Şuradan bir tane çekim gerçekleştiriyorum. Görüntü şu anda ekranımıza geldi. Bunu zaten direkt History'e tıkladığım anda bilgisayarımıza atışını gerçekleştirdi. Evet, ultrason cihazımıza geliyorum. Buraya da isteğimizi zaten göndermiştik. Worklist'e tıkladığımız zaman listemizi bir yenileyelim. Yunus Büyükballı'ya yine bir abdomen talebinde gelmiş. Start Exam'a bastım. Evet, şu anda muayenemize başladım. Rastgele iki görüntü alacağım sadece. Görüntüyü atabilmek için. Mesela ilk olarak bu görüntüyü alalım. Freeze diyelim. Fotoğrafımızı alalım. Tekrardan farklı bir görüntü daha alayım hemen şöyle. Freeze diyelim, görüntümüzü alalım. End Exam'a basalım. Kapatalım. Ve istasyondan aklınıza gelirse iStation'dan Buradan gördüğünüz gibi en üstte Yunus Büyükballı'nın dosyasını Send Exam diyorum. Gördüğünüz gibi Hasvet buradan çıktı. OK'ye tıkladım. Şu anda görüntümüz yüzde seksende, birazdan yüzde yüz olacak. yüzde doksan iki buçuk, doksan sekiz ve yüzde yüz olacak. Biz görüntülerimizi incelemeye başlayabiliriz. O sırada o da yüzde yüz olur. Buradan bir tane röntgen isteği göndermiştik hatırlarsınız. Göstere tıkladım. Az önce çekmiş olduğum görüntüm buraya geldi. Gerekli bütün ölçümlerine kadar buradan yapabilirim. Aynı ekrandan gördüğünüz gibi bir de abdomen ultrason talebi göndermiştim. Onu göster diyorum. Gördüğünüz gibi almış olduğum ultrason görüntüleri ekrana düştü. Hemen laboratuvar geçmişimize gelelim. Laboratuvar geçmişimizden de e, gördüğünüz gibi hemogram sonucunu indiriyorum. Bakmış olduğumuz hemogram testinin test kanının sonuçları burada. Yine aynı ekran üzerinden ve Texpert cihazı üzerinden yapmış olduğum Comprehensive panelin talebi burada. Son olarak da N T pro B N P'nin de sonucu ekranımıza düştü. Bunları direkt olarak buradan P D F indirip A dört olarak yazdırabiliriz. Veya e-mail olarak, WhatsApp olarak da paylaşabiliriz. Evet, telefon ve tabletlerimizden de bilgisayar üzerinden yapabildiğimiz tüm işlemleri yapabiliyoruz. Şimdi Momo'nun üzerinden PACS geçmişine bakacağız öncelikle. PACS geçmişinden göndermiş olduğumuz abdomen görüntüsünü istersek buradan görüntüleyebiliriz veya direkt paylaşabiliriz. Buradan nasıl paylaşıldığını göstermek istiyorum. Linki kopyaladık. Hayvan sahibimize veya konsült etmek istediğimiz kişiye direkt link olarak gönderdik, bağlantı olarak. Şu an bana mesaj olarak düştü.
Tek tuşla gördüğünüz gibi serverlara bağlanıyor. Ve az önce almış olduğum ultrason görüntüsünü burada paylaştım. Eğer istersem röntgen görüntüsünü aynı şekilde burada paylaşabilirdim. Örnek olarak bir de laboratuvar paylaşımı yapmak istiyorum. Lab geçmişine tıkladım. Burada gördüğünüz gibi Momo'nun VetXpert'ten ve Hemogram'dan e, bilgilerini buradan görüntüleyebiliyorum. Direkt kısa yol tuşundan WhatsApp ile paylaş dediğim zaman hayvan sahibine kısa yoldan direkt gönderdi. Orada numara olarak benimki seçiliydi. Gördüğünüz gibi anlık olarak laboratuvar geçmişinde P D F formatında paylaştı. Evet, SmartVet adında biliyorsunuz hayvan sahiplerimizin kullandığı da bir yazılım var. Şimdi buradaki entegrasyonları da sizlere bahsetmek istiyorum. Bugün bütün testlerimizi Momo üzerinden yapmıştık. Sonuçlarına tıkladığımızda Momo'nun gördüğünüz gibi on üç sıfır sekiz bugün yaptığım testler hepsi buradan gözüküyor. Ee, bu tabii ki hekimin inisiyatifine kalmış bir şey. Yazılım üzerinden buradan görüntüleyip görüntüleyemeyeceğini seçebiliyoruz. Onu da şuradan göstermek istiyorum. Düzenle dediğim zaman bize her seferinde SmartVet'te izin ver veya izin verme diye seçenek olarak çıkıyor. Normalde hayır olarak seçili bu. Eğer hayvan sahibinin görmesini istiyorsanız evet olarak seçip işlemlerinizi yapabilirsiniz veya sonrasında açıp tekrar kapatabilirsiniz. Gördüğünüz gibi aynı ekran üzerinden görüntülerimize de ulaşabiliyoruz. Bugün yaptığım testleri şu anda ekranda göremiyorum çünkü izin vermem gerekiyor. Hemen bilgisayar üzerinden PACS geçmişine geldim. PACS geçmişinden ultrasondan abdomende yaptığım muayeneye izin ver seçeneğini tıkladım. Kaydet dedikten sonra sayfamızı yeniliyoruz ve görüntümüz burada ekrana geliyor. Tıkladıktan sonra anlık olarak görüntümüze direkt telefon üzerinden de ulaşabiliyoruz.